Evet arkadaşlar. Şimdi bir market videosu çekeceğiz. Ben önce adını söylemeden önce ben bu videoda olmayacağım. Kardeşim Kestane gelecek. Ve videomun adı L P S Pamuk Şeker T V Market Günü videomuz. Sadece dört müşteri gelecek. Ben o yüzden gidiyorum ve arkadaşlarımı çağırıyorum. Hey ho, gelin buraya. Bu şeker. Bu şeyde çalışıyor. Oyuncak dükkanında. Burada oyuncaklarımız var. Öbürlerini sonra anlatacağım. Şekeri buraya koyalım. Ve öbür arkadaşımız Kömür. Kömür de kadınlar için takı dükkanında çalışıyor. Çok azıcık da kıyafetimiz satılıyor. Takı dükkanımız bura, burada tutuyorum ben onu. Birazcık uzakta. Ee, Sanil. Bu da yemek alanında çalışıyor. Yemek alanımız burada. Çok yiyecek koyamadım. Bulamadım çok fazla şey. Şimdi e, ben bunu Sanil'i alanına koyayım. Şöyle düz. Ben isterseniz e, bu şeyi de size yaklaştırayım. Daha kolay görün. E, bunları merak ediyorsanız bunlar boş kaldığı için ben buna süs havuzu yaptım. Bu, bu, bu ve bu. Bunlar dört tane süs havuzumuz. Bunları merak ediyorsanız bunlar bizim alışveriş sepetlerimiz. Ee, burada da e, şeylerimiz var. Sepetlerimiz var bir sürü. Bu hediye paketi paketimiz. Burada da yemekler geliyor. Buradan ödüyor. Bunlar siz de bilirsiniz. E, kasaların yanında bedavaya hediye verirler. Ve şimdi videomuza başlayacağım. Bir daha adını tekrar edeceğim ama bir saniye e, bir arkadaşımız eksik. Bu da Fıstık'ın kardeşi Kestane. Şimdi Kestane gelecek bizimle ama öbür videolarımızda da her zaman Fıstık gelecek. Ve Fıstık'a birazcık yardımcı olabiliriz. Şimdi videomuza başlayabiliriz. Evet, mutlu başlangıç. Ah, sonunda açtık arkadaşlar. Ah, bu arada Kestane, sana da iyi işler diliyorum. İnşallah beğenirsin bu marketimizi. Niye beğenmeyeyim ki? Kardeşimin marketi sonuçta. Aman boş verelim, neyse boş ver. Zaten beğeneceğim belli. Çok heyecanlı gözüküyorsun. Hadi neyse lafı uzatmayalım da ben açık şeyini yapayım. Tut. Tamam, hazırlayalım. Ah, sadece dört müşteri gelirse herhalde bitecek. Çünkü onlara yetecek kadar var eşyamız.
Şimdi başlayabilirim alışverişime. Pardon hanımefendi, sepetler nereden alınıyor? Siz tam kapının girişindeler. Teşekkürler. Evet, bana bu sepet yeterli. Ay, uçtu gitti valla. Ben şuradan bir şeyler alayım. Merhabalar Sanil Bey. Merhabalar Ku- Kuçun Bey. Hmm, ben acaba ne alabilirim? Akşam yemeğinde yiyecek olarak bir şey almam gerekiyor. Maydanozlu hamburger ve de küçük bir içecek alalım. Bu kadar bana yeterli. Pardon Kuçu Bey, onları bana vermeniz gerek. Önce parasını ödeyeceğim. Buyurun, burada tutsam olur mu? Elbette ki olur. Beş lira lütfen. Buyurun. Teşekkürler. Hmm, bir de kız kardeşimle anneme birazcık takı dükkanından bir şey alıp gidebilirim. Merhabalar Kömür Bey. Merhabalar Koçu Bey. Ben bunları alacağım. Altı lira lütfen. Buyurun. Teşekkürler. Şunu da mı alsam ki? Neyse, boş verdim, onu almayayım. Ay, şimdi kasaya gidebiliriz. Vay be, burada ne kadar da güzel şeyler satılıyormuş. Pardon beyefendi, bu nedir? Bu bizim temizlik bezimiz. İsterseniz alabilirsiniz. Ee, parası kaç? Bunlar kasalarını siz de bilirsiniz. Bedavalardan değil mi? Evet. Ben bunu aldım o zaman. Öbür eşyalarımı da vereyim. Evet, teşekkürler. Tamam. Şu son ikisi kaldı. Hı. Evet, bir saniye şunu düzeltelim. İsterseniz tornavida alabilirsiniz. Yok yok, benim işim yoktur onlarla. Bu arada kaç lira? yedi lira lütfen. Buyurun. Teşekkürler. Emin misiniz tornavida almayacağınıza? Siz bir adamsınız da o yüzden sordum. Yok yok, istemiyorum. Torbalar nerede? Yan tarafta. Teşekkürler. Hı, şunları koyayım. Ya size versem ne olur ya, lütfen. İstemiyorum dedim. Allah Allah kardeş. Yani istemiyorumun anlamını bile bilmiyorsun. Şunlar da daha büyük geldi bana. Teşekkürler bu arada. Ben sepeti bırakıp gidiyorum. Hı, teşekkürler. Bir şey değil.
Bir müşteri geldi, bir müşteri geldi. Tamam, biz de gördük. Bağırmana gerek yok. Tamam tamam, bağırmayayım. Ah, sadece dört müşteri gelecek. Bunu unutmayın. Tamam, unutmayız. Ben geldim. Hadi karıcığım, hadi çocuklar, siz de gelin. Babacığım ben geldim. Tamam oğlum. Annenler geliyor mu? Geliyor. Abime bir şey aldı da onu yiyor. Ne oldu bakayım? Mısır aldım. Allah Allah, markete geliyoruz dedik yani. Mısır hiç getirilir mi? Boş ver baba, zaten dışarıda bırakacaklar. Arabaya götürüyorlar. Hepimiz yiyeceğiz. Tamam tamam, oldu o zaman. Geldim babacığım, mısırı aldık. Tamam söyledi kardeşin. Annen nerede? Geliyor yavaş yavaş, onu arabaya götürüyor. Şimdi dönmeye başladım. Tamam. Geldim hadi mızıkçılar. Hadi başlayalım artık alışverişimize. Bir de mızıkçı demeyi kes anne. Tamam hadi susun susun da küçük bir torba alın bari. Tamam, ben alırım çocuklar. Anne biz oyuncak reyonundayız ama almak yok. Sadece bakacaksınız. Yoksa beni sinirlendirmeyin. İki torbacık bir şey alacağız. Tamam anne ya. Aynen. Ben de en iyisi birazcık şey bakayım. Tanık bir birazcık takı bakayım. Sağ ol kocacığım. Cidden sağ ol. Şuradan ben de bir şeyler alayım bari. Hmm. Kocam ton balığına bayılır. Ve de yanında sosuna çok ama çok bayılır. Küçük bir de tatlı alalım. Şeftali de alsam mı ki? Yok yok. Çok abarttım ben. Kaç lira lütfen? Yanına getirin onu lütfen. Yedi. Buyurun. Teşekkürler. Kocacığım bana bir şey beğendin mi? Beğendim beğendim. İki liraydı. Çok ucuzdu. Ay affedersin karıcığım. Bu nasıl güzel bir bileklik mi? Kocacığım sence bu benim elime olacak bir şey mi? Ben bir kaplumbağayım. Baksana elime. Allah Allah. Hemen bunu değiştir. Tamam tamam ya. Pardon, bana şu tokayı verin o zaman. O da mı eşit? Evet, o da eşit. Ay bunu aldım, bu da eşitmiş, onun yerine onu saydılar. Tamam işte bak, bu bana çok yakışır. Bunu da al, gidiyoruz, hadi yürü. Çocuklar hadi gelin. Tamam geldim. İyi baktın mı kardeşine? Tabii ki de baktım. Evet çok iyi baktım. Hadi hayatım, ben bunları kasaya sokayım. Ee, siz de gidebilirsiniz. Ay ne gitmesi, aynı anda gideceğiz. Evet baba, hem yolda mısır yiyeceğiz. Tamam tamam, aynı anda bir şey söylemeyin bari. Çocuklar bir şey istiyor musunuz? Allah, bu bedava sanırım. Bu bedava ürünlerden midir? Evet beyefendi. Hemen bunu alın çocuklar. Arabamıza bir müzik aleti aldım. Artık buradan müziklerimizi açabiliriz. Yani radyo aldım. Bedavaydı. Çok güzel babacığım bu. Ben bunu alacağım. İkimizin. Hepimizin. Allah Allah, görgü kurallarını unutmuşlar. Dıt.
Dedet. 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 Tamam hanımefendi. on üç lira. Buyurun. Teşekkürler. İsterseniz ona hediye paketi yapabilirim. Hiç gerek yok. Şu an hepimizin bir haberi var. Bunu da artık sen bırak kocacığım. Allah Allah. Ben de torbaları yerleştireceğim. Bıraksana dedim. Bırakmıyorum, bırakmıyorum işte. Allah Allah, sen bırak. Gıcık etme beni. Allah Allah. Yok, bu torbayı almayalım buna zaten. Şey yaparız, şuna sığdırırız. Tek başına bomboş bir torba olmasın diyeceğim. Heh, sığdım. Hadi yürüyün çocuklar. İkinizden biriniz de sepeti bıraksın. Allah Allah hanım. Zaten geçerken onu bırakacağız. Ben bile bırakıyorum, Allah Allah. Şansa bak, sen bırakıyorsun şimdi. Bıraktım işte. Hadi yürüyün gidiyoruz. Tamam. Kaç kişi geldi bu arada? Sadece iki müşterilik geldi. Tamam o zaman. Ama bana kimse uğramadı. Aa, ağlamasana şeker. Hemen de ezberledin adları. Aferin sana. Ay, hadi çocuklar gelin buraya. Gelsenize. Tamam anne tamam. Geç kaldılar, gelemediler bir türlü. Kardeşim yürüyor hala. Mısırlara bak kaldı. Ay şekerleri. Zaten onun adı Pamuk. Şekerleri çok sever. Aynı pamuk şeker oluşuyor ve içinden. Tamam anne ya. İlaydacığım lütfen. Tamam. Kardeşim geliyor mu? Geliyor herhalde. Geliyorum. Yuhuu. Kızım sen bunu nereden öğrendin? Jimnastik öğretmenim mi öğretti? Ah. Kızım. Tamam anne, bir daha öğretmen. Bana öğretmen demesin o da o zaman. Sen de ona öğretmen deme. Tamam anne tamam. Kızım sen onu oyuncak reyonuna götür. Bir oyuncak seçsin. Tamam. Gel kardeşim. Seni bugün boğacağım. Hey, ben daha küçüğüm. Tamam tamam. Çocuklar ben de bir sepet alıp şeye bakacağım. Etrafta bakınacağım. Tamam mı? Tamam. Çok bir şey almayacağız zaten. O yüzden küçük bir sepet alayım. Evet, sepetimi aldım. Bu bana yeterli olacak. Ee, ben bir önce yemek reyonuna uğrayayım. Şeftali alayım. Ve turta alalım. Başka ne alabilirim? Anneanne ben yıllardır, yani bir haftadan beri şu sarıyla istiyorum. Tamam aldık. Bir de şu hamburgeri alalım yeterli. Hadi çocuklar gelin buraya. Anne ne olur bir tane kardeşim oyuncak al. Hayır. Anne küçücük. Bak kızım sen hakkını doldurdun. Sarayla istedin aldım. Ablası sen de bir şey seç oradan.
Hmm. Bu çantayı mı alsam? Yok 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 yok. Şu kolyeyi alacağım. Bakalım bana uyacak mı? Hmm, çok da güzel oldu. Kaç lira bu? İki lira. Buyurun. Ay pardon, iki pamuk şeker kuruş. Zaten ondan verdim. Herkes artık iki lira diyor. Çünkü lükslenmeye başladı. Hanımefendi her şeyimi düşürdünüz. Ay ne yapayım? Bir de bana hanımefendi deme. Bana bayan de. Tam hanım diyeyim. Allah Allah, senle mi evlendim sanki? Hadi anneciğim artık ödeyebiliriz. Tamam çocuklar. Babama da hediye alalım mı? Olur ama babana göre hiçbir şey yok. Pardon, şu tornavida kaç lira? Tam da kocam tornavidam yok diye üzülüyordu. Çünkü bir oyun makinesi yapacak. Onun için de tornavida lazımdı. Kaç lira? Bedava bunlar. Kasalarda bedava satılırlar ya. Ah doğru ya. Alabilir miyim? Elbette ki. Hediye paketim olsun. Olur da bunun daha küçüğü yok muydu? Üzgün hanımefendi yok. Peki tamam da koyun. Sığar mı? Sığar sığar. Koskocaman şey. Ee, mavi renkten başka yok mu? Kocam kırmızı isterdi altlarını. Üzgün hanımefendi sadece mavimiz var. Neyse önemli değil. Hadi bakalım ablası sen koy şunları. Ben de bir şey bakayım. Of ya. Her sorumluluk benim işimde yani. Dedet. Ah, koydum anne. Dedet. Kızım sen kendine seç, ne seçtin? Bir kolye. Tamam kızım. Dedet. Ama bana da kullandıracaksan. Hayır anne. Sen bana sanki kullandırıyorsun. Dedet. Tamam kızım kullandırmazsan kullandırma. O ne kızım ya? Koskocaman karı şeyi. Dedet. Hemen bana vereceksin. Hayır anne. Birazcık da bana bir saygı olsun. Cidden. Bu evde hep sizin istediğiniz oluyor. Özellikle de kardeşimin. Hadi yürüyün gidiyoruz. Kızım daha eşyaları koymadık. Ben koyuyorum zaten anne gördüğün gibi. Aldım ben bunları. Hadi yürüyün. Tamam gidelim. Ben şu sepeti bırakayım anneciğim. Biraz kıskan kardeşini cidden. Of ya gıcıklık. Buna yapma anne bunları. Tamam kızım tamam. Koydum anneciğim. Hazırlandım. Tamam. Kızım al şu torbayı. Anne çok ağır tamam. Kızım sen şu torbayı ya da sen bu torbanın içine gir. İha. Ben şunu taşıyayım. Şunu sen taşı kızım. Ben bunları taşıyacağım. Ah en ağır şey bana geldi yine.
Ne kadar da kavgacı birilerdi. Hediye paketlerini unuttular. Hemen hanımefendiye gitmem gerekiyor. Hanımefendi neredesiniz? Ne oldu ne oldu? Daha yeni arabaya biniyoruz. Hediye paketinizi unuttunuz. Abu, teşekkürler. Uh, hatırlattığınız için de. Bir şey değil. Ne kadar da sorumluyum. Kendini utan biraz. Kendini beğenmiş. Kıskanç şey. Ay boş ver boş ver, hadi kavga etmiyorum. Son bir kişi daha gelecek. Onu da bekleyelim. Tamam. Torbaların bitmesi gerekir çünkü. Tamam tamam. Anneciğim ben geldim. Tamam kızım. Kardeşim de gelsin. Ben yavaş yavaş geliyorum. Geldim ablacığım ben. Annem de şey bakıyor birazcık dışarıda takı bakıyordu ama almayacak. Ama burada da takı dükkanı var. Oradan da alabiliriz. Haklısın abi ya. Geldim çocuklar. Tamam anneciğim. Bak burada da takı dükkanı var. Aa, gerçekten takı dükkanı varmış. Ee, çok şey almayacağız. İki torbalık ama ben o büyük sepeti alacağım. Ee, ben onu alayım. Siz çocuklar e, oyuncak bakın. Tamam. Ben de bir tane takı alırım. O kadar. Sonra gideriz. Zaten ev erzaklarımızdan hep yemeklerimiz var. Ben sepeti alıp geliyorum çocuklar. Tamam anne. Aldım. Şimdi gidelim bakalım takı yerine. Pardon hanımefendi, gelebilir misiniz? Tabii ki de. Bizim buralarda şeyimiz vardı. Bedava ürünlerden. Peki siz almak ister miydiniz? Çünkü bitti de. Ay olsaydı da ben zaten almazdım ki. Peki tamam o zaman. Ay rahatladım. Hmm, ne alabilirim ki ben? Bakalım bakalım. Ay şu güneş gözlüğü çok güzel gözüküyor. Önce bir bakayım, takayım da öyle karar vereyim. Ah, ah gözümden düştü. Bu ne kadar da büyükmüş. Ben bunu almayayım. Makyaj seti varmış. Belki ondan alabilirim. Evet ben makyaj seti alıyorum. Pardon, bu makyaj seti kaç lira? Hmm. Hmm, bakıyorum. Fiyatı görünmüyor. Şuradan yapıştırayım. beş lira. Buyurun. Teşekkürler. Buyurun ürününüz. Teşekkürler. Bayağı satış yapıyoruz. Hah, çocuklar beğenebildiniz mi? Ben e, şurada bir balık gördüm. Nefis gözüküyor. Bugün balık yeriz diye düşündüm. Ben bir tek ondan alıp geliyorum. Tamam anne. Hı, kaç lira? üç lira. Buyurun. Ay pardon. Önemli değil. Bunlar her zaman olur. Hah, ben şunu alayım. Hadi çocuklar hızlanın lütfen. Tamam anneciğim, ben kendime bunu alacağım. İkisini mi? Hepsini mi? Hayır anne, onlar yere düşenler.
Ben bunu alacağım. Bak hani buraya bastığında uçuyor. Dıdıt dıdıt, dıdıt dıdıt. Tamam kızım, bunu alalım. Ablamın yanına koydum ben. Anne anne ben şöyle alacağım. Al oğlum. Ee, alamıyorum, yapıştır. Tamam aldık oğlum. Hiç, sonunda aldım. Bu da kaç lira etti? beş lira lütfen. Toplam on lira ödeyeceğiz. Teşekkürler. Hadi bakalım çocuklar, yürüyün. Ay, bir de o var değil mi? on iki lira ödeyeceğiz. Geç oğlum. Tamam. Ablası sen de gel. Tamam anneciğim. Ah, hadi bakalım ürünleri koyalım. Anne ben burada oturacağım. Tamam oğlum. Dıdıt dıdıt. Dıdıt. Balığı da koyalım. Dıdıt dıdıt. Dıdıt. Ben hemen on liramı vereyim. Zaten topladım. Teşekkürler. Dıdıt dıdıt. Dıdıt. Ve son olarak makyaj aletim. Dıdıt dıdıt dıdıt. Başka bir şey var mı bakayım? Bakayım. Hı, yokmuş. Hadi bakalım çocuklar, bunları torbaya yerleştirmeme yardım edeyim. Kızım sen sepeti geri götür. Biz de kardeşinle bunları yerleştirelim. Peki anneciğim. Hı, geri yerleştireyim. Tamam o zaman beraber yapalım. Şunu, şunu oraya yok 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 yok. Makyaj aletinin yanına balığı koyalım. Bununla da bunu kullanalım. Hah, teşekkürler. Hadi herkes kapanma vakti. Hadi çocuklar hemen gidelim. Tamam anne. Ben hemenden çıkıyorum. Bay bay sizlere. Tamam ben de şurayı düzeltip çıkayım. Kardeşim beni merak etmesin. Saniye sen gel, çıkacak mı? Ay ben bugün size mi geleyim diyorum. Gel beraber gidelim. Tamam Suni, hadi gel. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı sakın ama sakın unutmayın. Başka bir videomuzda hoşçakalın. Bay bay.